Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarifimde sizlere evde patatesli ev tipi tuzlu kurabiye nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet, Instagram hesabımda, Instagram sayfamda bu tuzlu kurabiyeleri paylaşmıştım. Çok kişi tarifini istedi. Ben de bir an önce video çekip tarifini de sizlerle paylaşmak istedim. Bu da tuzlu kurabiyenin bitmiş hali. Gerçekten çok lezzetli bir tuzlu kurabiye çeşididir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi tarifin yapılışına geçebiliriz. Tarife geçmeden önce İdlib şehitlerine Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Allah sabırlar versin. Evet. Malzemelerim: beş yüz gram un, on beş gram tuz, on gramlık paketlerden yarım paket kabartma tozu, otuz gram toz şeker, bir adet yumurta, yüz yirmi beş gram yoğurt, yüz yirmi beş gram ayçiçek yağı ve yüz yirmi beş gram tereyağı. Evet, kurabiyelerin içine kullanacağım patatesleri de önceden anneme haşlat, haşlatmıştım. İş yerindeyken anneme aradım, bir adet patates haşla dedim. Sağ olsun iki tane haşlamış. Onun için patatesler biraz kararmış gözüküyor, saatler önce haşlandığı için. Malzemelerin ev ölçülerini açıklamalar bölümünde de belirteceğim. Evet, un hariç bütün malzemeyi derin bir kabın içine alıyorum. Kabın içine aldığınız malzemeleri biraz karıştırırsanız yoğurma işlemi çok daha kolay olacaktır. Evet, malzemeleri biraz karıştırdıktan sonra ununu azar azar ekle, ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Evet, hamuru yoğurma aşamasında hamuru yavaş yavaş kolayca yoğurabilirsiniz. Yoğurması çok kolay bir hamurdur zaten. Evet ve son olarak unun tamamını derin kabın içine aldım. Hamurumu yoğurdum. Ve şu anda hamurum hazır. Hamurun iyice birbirini yiyip e, özleşmesi için tezgahta da bu şekilde biraz daha hamurumu yoğuruyorum.
Evet, şu anda hamurum hazır. Hazırlamış olduğum hamuru üç parçaya bölüyorum ve hamuru fitilleyip direkt olarak küçük küçük yirmi gram büyüklüğünde bezeler haline getireceğim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hamuru yuvarlama işlemini avucunuzun içinde de bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer profesyonelseniz iki adet hamuru da elinizin içinde yuvarlayabilirsiniz. Ve daha çok profesyonelseniz, <laughs> master chefseniz eğer, evet, bu şekilde üç adet hamuru da yine elinizin içinde kolaylıkla yuvarlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz de iş yerinde bu şekilde üçer üçer hamurları yuvarlıyoruz. Yoksa zaten hamurlar kesinlikle bitmez. Biz bu hamuru yirmi kilo undan, on beş kilo undan yoğuruyoruz. Evet, hamurları yuvarladıktan sonra hamurları beş dakika dinlendiriyorum. Ve şimdi patates püresini hazırlayacağım. Patates püresini hazırlarken de üzerine pul biber ve tuz ilave ediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi patates pürem de hazır. Şimdi hamurları açma işlemine geçeceğim. Evet, rulo şekli vereceğim hamurları bu şekilde açıyorum. İçerisine patates ilave edip rulo şeklinde saracağım hamurları açma işlemini bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Çok basit. Geriye kalan tüm hamurları ise yuvarlak, hafif oval olacak şekilde açabilirsiniz. Evet, merdanenin büyüklüğüne göre üçer üçer, dörder dörder, beşer beşer de hamurlarınızı kolaylıkla açabilirsiniz. Hamurlarınızı açtıktan sonra direkt olarak patatesi hamurlara ekleyebilirsiniz. Ben patatesi sıkma torbasına doldurdum. Ve görmüş olduğunuz gibi sıkma torbasıyla rahatça hamurların üzerine patatesi sıkıyorum. Eğer evinizde sıkma torbası yoksa patatesi elinizle ya da kaşıkla da koyabilirsiniz. Evet, kalan patatesi ise yarın sabah kahvaltıda patatesli yumurta falan <laughs> yaparız artık. Annem fazla patates haşladığı için biraz kaldı tabii ki. Evet, rulo şeklinde olan patatesli tuzlu kurabiyelerimi bu şekilde kolaylıkla sarıyorum. Hemen ardından üçgen şeklinde olan kurabiyeleri sarı, e, yapacağım, işleyeceğim. Evet, bu da çok basit. Çok net gözüküyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Üçgen şeklinde kolaylıkla verebilirsiniz. Şimdi ise daha değişik bir şekil vereceğim hamura. Hamurun kenarlarını içine doğru kapattıktan sonra hamurun üst kısmını parmaklarımın ucuyla alt kısmına doğru bastırarak kapatıyorum. Evet, bu şekilde. Çok basit. Biz bu ürünü pastanede yaparken rulo şeklinde olana peynir, üçgen şeklinde olana zeytin ve bu şekilde olana ise patates ilave ediyoruz. Sizler de bu ürünü yaparken İçeriklerini değiştirebilirsiniz. İsterseniz peynir, zeytin, patates, daha farklı malzemeler de içerisine ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi kare şeklini veriyorum. Bu şekilde çok basit. Hamurun iki ucunu bu şekilde sıktıktan sonra diğer iki ucunu tam ortada buluşturuyorum ve kenarlarına hafif bastırıyorum. Bu ürünün derin dondurucuda on beş gün raf ömrü vardır. Kurabiyelerinizi hazırlayıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Pişireceğiniz zaman çıkarıp donu çözüldükten sonra üzerlerine yumurta sarısı sürerek pişirebilirsiniz. Kesinlikle lezzetinde de değişiklik olmaz. Evet, kurabiyeleri hazırladıktan sonra üzerlerine yumurta sarısı sürdüm. Ve kimisine mavi haşhaş, kimisine susam ilave edeceğim. Sizler de isteğinize bağlı olarak farklı malzemeler ekleyebilirsiniz. Çörek otu da çok güzel yakışıyor. Şu anda evde olmadığı için ben çörek otu ekleyemedim. Hemen ardından önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında fanlı ya da fansız fark etmez alt üst ayarda kurabiyelerinizi on üç ila on beş dakika arası pişiriyorsunuz. Ve şu anda kurabiyelerim görmüş olduğunuz gibi hazır. Çok lezzetli bir tuzlu kurabiye tarifidir. Kesinlikle denediğiniz zaman göreceksiniz zaten. Çok da güzel pişti. Altı üstü tam da olması gerektiği gibi. Ve şu an gerçekten çok sıcak. Bakın ortadan bölünce içinden de zaten buhar çıkıyor. Evet, şimdi tadım yapacağım. Gerçekten harika olmuş arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çok sıcak olmasına rağmen lezzeti yine belli oluyor. Normalde sıcak olan ürünlerin çoğunun lezzetini alamazsınız. Soğuyunca lezzeti çok daha farklı gelir. Evet, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.